Merhaba arkadaşlar, ben Habib Ocak. Bu dersimizde bize gönderilen miatlı yani günlü yazılar, cevap isteyen yazılar ya da normal yazılarda cevap vermek durumunda olduğumuz yazılara cevap nasıl yazılır onu göreceğiz. Öncelikli olarak bu işlemi bir okul, ilçe, il, bakanlık olabilir. Her yerden yazabilirim. Şu an ben Batman İl Milli Eğitim Müdürlüğü Bilgi İşlem ve Eğitim Teknolojileri Şubesi'nden bana gelen bir evraka cevap yazacağım. Biliyorsunuz bize havale edilen evrakları gelen evraklardan görüyoruz. Bakın burada kırmızı ile işaretlenmiş, yani kırmızı renkli olan yazılar miatlı yazılar, yani günlü yazılar. Şu tarihe kadar cevap verin dedikleri yazılar. Bu yazı da normal bir yazı. Ben şimdi günlü miatlı yazıya tıklayayım, içeriğine göreyim. Bakın burada cevap yaz menümüz var. Cevap yaz menüsüne tıklıyorum. Burada evrakın bilgileri otomatik olarak geliyor. Nereden gelmiş bu evrak? Ölçme Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Şube Müdürlüğü'nden gelmiş. Ölçme Değerlendirme Genel Müdürlüğü'nden gelmiş. Ben bilgi işlemi olarak Ölçme Değerlendirme Genel Müdürlüğü'ne bu yazıya cevap vereceğim. Konumuz hazırlama geliştirme diyor. Bu konuyu değiştirebiliriz. Yani manuel olarak değiştirebilirim. Kaldırılacak klasörü seçmem lazım. İşte ölçme olduğu için 480'lerden bir şey bulayım. Merkezi sistem sınavı olsun. Evet, bir tane ona sayıya da aktarayım arkadaşlar. Bu arada PDF ön izlemeye bakayım. Bakın 480'i de getirdi. Yavaş yavaş şablonum oluşmak üzere zaten. Buradan kaydetme işlemini yapıyorduk. Daha önceki derslerimizde anlatmıştık. Demiştik ki kaydet yaparsak evrakla alakalı herhangi bir işimiz çıktığı zaman daha sonra da yazabiliriz. Kaydettiğimiz evraklar nereye gidiyordu? Taslaklara gidiyor arkadaşlar. Hemen bakalım buradan. Evrakı kapatıyorum. Evrakı kapattım. Taslaklara gidiyorum. Bakın taslaklarda evrakımı bulup açıp tekrar kaldığım yerden devam edebilirim. Evet, evrakım açıldı. Evrakımın bilgilerine bakıyorum. Bilgilerinde değiştirebileceğim bir şey varsa değiştiriyorum. Değiştireceğim yoksa, ekleyeceğim, çıkaracağım yoksa onları ayarlamayı yapıyorum. Buraları çok detaylı anlatmıyorum. Zaten ikinci dersimizde bir evrak nasıl oluşturulur onu anlatmıştık. Onay akışı. Onay akışında bildiğiniz gibi buraya tıkladığım anda kendi birimimde öncelikli olarak kendimi bir parafçı olarak seçiyorum. Daha sonra bize bakan okuldaysam müdür yardımcısı müdürü seçiyorum. Burası ilçe olduğu için, il olduğu için ilçede de aynı mantık. İlçe şube müdürünü parafçı seçiyorum.
Ve il müdür yardımcısını seçmiyorum ve en son İl Milli Eğitim Müdürünü imzacı olarak seçiyorum. İmzacı olarak seçtiğim anda en alta gelip kullan diyorum arkadaşlar. Kullan dediğim zaman onay akışını halletmiş oluyorum. Bundan birkaç sonraki dersimizde onay akışı nasıl oluşturulur onu göreceğiz. O yüzden şu an hali hazırda onay akışım yok. O yüzden manuel hallediyorum. Burayı hallettik. Editöre geçiyorum. Editörde diyorum ki bir tab atıyorum. Paragraf başı yapıyorum. İlgi yazınızda talep etmiş olduğunuz bilgi ve belgeler ekte sunulmuştur. Alt birim üst birime sunar arkadaşlar. O yüzden aşağıya geçiyoruz. Bir paragraf daha atıyoruz. Bilgilerini 2020'den öncekilerde bilgilerinizdiydi. Yenilerinde bilgilerini oldu arkadaşlar ve gereğini alt birim üst birime arz eder. Arz ederim diyoruz. Ve evrakımızı oluşturmuş oluyoruz. Bakın, akış şablonumu oluşturduğum için, yani akış oluşturduğum için buraya geliyor. Bazen hani pratik bilgi anlamında söyleyeyim. İşte bazen vekalete müdür yardımcısı bakıyor ya da şube müdürü vekalete bakıyor. İl Milli Eğitim Müdürü vekili nasıl yazılır onu görelim. Bakın buraya İl Milli Eğitim Müdürü'ne tıklıyorum. Şuradaki yazıyı siliyorum ve nokta diyorum bakın. Bunu da yeri gelmişken anlatmış olalım. İl Milli Eğitim Müdürü vekil dedik. Yazı içeriğimizi de oluşturduk. Bir kaydet daha yapayım. İlgi zaten var. Otomatik olarak geldi. İlişkili evrak. Bu evrakı ekleyebiliriz. Zaten otomatik olarak ekleyecek. Şablonum varsa şablondan alabiliyorum. Başka da herhangi bir şeye gerek yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu evrakı hazırladım, bitirdim. Ben evrakı hazırlayan bir standart kullanıcı olarak parafçıyım. Parafçı olduğumu nereden anlıyorum? Şuradan anlıyorum bakın. Biliyorsunuz evraklar iki nüsha tutuluyor. Birisi dış evrak, ikincisi iç evrak. Dış evrak dediğimiz ya da dış nüsha dediğimiz karşı tarafa gidecek olan, iç nüsha ise içeride kalacak, arşivde kalacak olan, yani paraflı olan. Bizim şu anda bu iç nüshamız arkadaşlar. İç nüshamız. Ben paraflıyorum. Parafla dedikten sonra evet arkadaşlar, imza servisimiz de geldi. Burada biz imzacı olmadığımız için, yani parafçı olduğumuz için sayısal imzayı seçiyoruz. İmzala diyoruz. Evrakımız imzalandı ve gitti.